Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Bıcırık Oyun Zamanı kanalının bir videosuna daha
Bıcırıkla Oyun Zaman kanalının bir videosuna
Hepiniz hoş
hepiniz hoş
hepiniz hoş geldiniz.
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 Bu videomuzda sizlerle beraber en iyi çizen kazanır var.
Kazanır.
Bir tane şöyle çok kaliteli bir telefonumuz, bir tane de böyle çok kaliteli bir bilekliğimiz durmakta arkadaşlar.
Bilekliğimiz var.
En iyi çizen kazanır yarışmasında iki tane kağıdımız durmakta. Tabii ben arkasını karalamıştım. Evet arkadaşlar bu videoyu sizden süper bir beğeni patlamasını bekliyorum. Bu video 150 like gelirse bu senenin ikinci ve e, ikincisi gelecek arkadaşlar.
Versiyonu gelecek arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şuraya şu Nisa birini sen tutsana. Şu gördüğünüz şeyleri ikisini çizeceğiz alt alta.
Çizeceğiz.
Ee, en güzeli kim çizdi diyelim.
O kazanacak.
Belirleyemeyeceğiz. İlk hangisini çizeceğiz mesela?
Ben ben jüriyim bu arada arkadaşlar.
Bence telefon. Bu jüri olacak arkadaşlar. Ee, neyi çizdiğimize e, bu bize oy verecek hangimizinki daha güzel.
İlk ilk bilekliği çiziyorsunuz sonra sağ telefonu.
Evet.
Şöyle bir gösterelim.
Ve konuk olarak Nisa Nur gelmiş. Nisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk e, bunu çizeceğiz sonra bunu çizeceğiz.
Nisa Nur.
Birer birer çizeceğiz. İkisini alt alta değil.
Bence kağıdını yatay yapın, yarıdan bölün bir tarafına şey.
Bence de.
Arkadaşlar bunu en iyi kim çizerse onun olacak.
O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Ben jüri olduğum için görmemem lazım.
Hadi bay bay.
Şimdi bizim süremiz kaç dakika olacak jüri?
Görüşürüz arkadaşlar.
10 dakika.
Ben tutuyorum. Tam bileklik için iki, iki dakikanız var.
Tamam geleceksin o zaman.
Aa iyi iyi çok iyi.
İki dakika.
Nisa sus.
İki dakika. Çıktım.
Silgi burada.
Yapabilirsin.
İki dakika tutuyorum hadi.
Nisa bırak sen. Evet başla. Kopya çekmek yok.
Yok.
Çekersen jüriye şikayet ederim valla. Jüri kesin beni çe- şey yapacak ya. Ya öyle bir çizdim ki bilekliği be.
Bence benim. Bence benimkini beğenin.
Son bir dakika. Bittikten sonra beni çağırın. Duydunuz mu?
Tamam.
Duymadık.
Bir dakika.
Duyduk.
Duymadım. Duymaz olayım. Bir dakikada bunu... Jüri kesin onunki... Aa o da kötü yapmış. Ya benimki fena olmadı ya.
Ah, ben de çok kötü yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım.
20 19
Ben de şöyle bir şey yaptım ya.
Nasıl bakalım ikimiz de bitir. Bitirdik jürim gelebilirsiniz.
10 saniye. Son hazırlıkları yapın ve benim koltuğuma bırakın.
Bitirdik bitirdik.
Karışık veya aynı yere bırakın koltuğuma. Sizin yaptığınızı görmemem lazım.
Nisa ver kağıdını.
5 4 Yerlerini değiştirebilirsiniz.
Bir şöyle bırakalım.
Bir. Bitti mi?
Evet.
Evet bitti.
Koyun koltuğuma.
Ay koltuğu sehpanın üstüne alır bakarsın gel.
Tamam geliyorum.
Ha.
Al jürim.
Biz söylemeyelim sana kimi.
Aa dur hangisinin kimin olduğunu nereden bileceksin? He sen e, diyeceğim bunu beğendim.
Ben sayın jüri.
Al bakalım jürim.
Aldım. İki güzel resim var. Bakıyorum.
Kağıdın arkasına sakın bakma çünkü Emin karaladı.
Şimdi bir kere yani ben size bunu söyleyeyim. Benim bu bilekliğimin burası böyle yuvarlak. Kare dikdörtgen değil. Yani bunda bu tarafından bu kazandı ve üzerine saat dekoru da yapmış.
Beni seçecek.
Yuvarlağı da çok iyi olmuş. O zaman kordon bak ko- bu şeyi lastiği çok iyi akıl etmiş.
Ben de lastik yaptım.
Kordon olarak bununki daha iyi.
Ben de lastik yaptım.
Ben biraz düşünüyorum.
Jürim ben de lastik.
İkimiz de yanlışlık yaptık.
Ama ben, Nisa böyle şey yaptı jürim.
Söyleme.
Ben tam aynısını yaptım bak.
Söylemek yok.
Bak hile olmasın.
Ben aynısını yaptım.
ha.
Ben azıcık kare gibi yaptım da.
Ben şimdi koyacağım birini buraya. Aldığıma bakın.
Kimin? Arkadaşlar benimkini seçmiş.
Hile ya. Ya abi şunun şekline bakın şemasına bakın. Ben aynı bunun gibi çizdim ya. Bu böyle yatay çizmiş. Bu yatay mı Allah aşkına ya?
Ama o yerden israf etmiş. Sen bir sonrakini zor çizersin.
Arkadaşlar bana gördüğünüz gibi böyle yaptım.
O zaman Emin. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Onu ama başını kare yapmış. Bu kare değil yuvarlak gibi bir şey oval gibi. Bir de ben tarihini falan da yaptım böyle.
Ben de yaptım onlara şunu falan.
Ben tarihini falan yaptım <laughs> bak içinde.
Al.
Yani iki dakikada bir beni ben kazandım.
Şimdi ikinci resim telefon bileklik onun.
Akıllı saat benim. Benim.
Tamam çıldırma ya.
Telefon.
Ver.
Ama Emin bir şey diyeyim mi?
Şuraya koyacaksın.
Ben kimin ilk olduğunu göreceğim ama.
Aldı Nisa.
Şöyle alta koyalım istiyorsanız.
Hayır alda koyma adamlar ıı, görsün. Şimdi telefon kaldı.
Telefon bakalım güzel kim çizecek onun olacak.
Tamam.
Ama benim yerim kalmadı çizecek.
Ya İşte onu diyorum. Yeni kağıt lazım.
Şuraya çiz. Şuraya çiz.
Ben yeni kağıt getiriyorum size.
Arkadaşlar yeni kart alalım. Bunun kim iyi çizerse onun olacak bu da.
Ya şu köşeyi çizek işte ya bir tane.
Emin kavga olmasın.
Arkadaşlar şuraya çizelim işte şu köşeye. Hadi bırak bırak köşeye çiz. He getirdi.
Artık aldık kağıt.
Buyurun.
Şöyle. Bu olmamış sayılır. Şöyle.
Nisa dur ya.
Buyurun.
Buna çiz.
Ben bu kağıtları götürüyorum. Alın yeni kağıtlarınızı.
Tamam olmadı.
O zaman ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Görüş.
Geleceğim. Bunun için tam iki buçuk dakika. Başlayın.
Au.
Başladı. Nisa sus ya öyle çığlık mı atılır?
Telefonu ben alırım ya. Arkadaşlar bu telefonda yaklaşık 1 milyar var. Şu önünüzde gördüğünüz telefon.
2 milyar falan da olabilir.
Yani 1 milyar. Şimdi ben şu ana ekranımı çizdim. Şöyle ben iyice bakayım.
Ben bir şeyini yanlış çizdim ya.
Şurada şeyi varmış.
Ben çizdim.
Şurada.
Bana da verir misin şu telefonu?
Bekle bekle ben şunu yapıyorum. İçinde şöyle tamam. Yanında açma tuşu. Şurası da ses tuşu olsun. Belki Sünger Baba 5 benzedi be.
Kiminki?
Benimki.
Hı.
Son 50 saniye.
Onu.
50 saniye değil be. Bir dakika yok mu?
Benimki tablete benzedi ya.
Hayır. İkimiz de kötü çizdik. Kamerayı da çizmeyeceğiz.
Ben tamamen falan hepsini çizeceğim. Şöyle gösterebilir misin bana da?
Kamerayı nasıl çizeceğiz?
Son 10 saniye.
Gösterebilir misin bana da? Hep sen baktın ama.
Bırakmaya hazır olun. Bırakın. Bitti dokunmayın. Koyun masanın üzerine.
Tamam bırak.
Tamam bıraktık.
Aldık.
Koydunuz mu?
Koyduk.
Evet.
Düzgünce koyun. Geliyorum.
Jüri ben size bir şey göstermek istiyorum. Bunu yanlış anlayabilirsiniz. Bu ne böyle bir şey yok diye şunu.
Şimdi Emin.
Ha kimin oldu belli değil.
Bak.
Kimin olduğunu söylemeyin. Bırakın oraya. Ben bitti artık yorum yapmayın siz.
Ama jürim ya siz nereden bileceksiniz ya? Bak ben ses açma kapamayı da çizdim pek benzemeyebilir. Anladın mı?
Ben de çizdim.
Şimdi. Yani ben burada biraz ak- şey konuşturuyorum. Kim üzerine böyle kırılmaz ekranını çizer? Kırılmaz ekranı çizen isim büyük ihtimalle Emin. Yani ben tahmin ediyorum ki ve zaten çok güzel olmuş.
Ama bak şuralarda.
Cidden bu çok güzel olmuş. Bence bunu Emin çizdi.
Evet.
Çünkü cidden çok güzel. Bunun bir kere bu uyum uymamış.
Tamam ben çiziyorum Emin kalemi elimden aldı.
Burası mesela biraz daha Emin'inki gibi böyle biraz daha şey olur. Kırılmaz camı yok.
Bu ben, ben bir şey diyebilir miyim?
Çiziyordum bak e, süre bitti.
Bitmiş.
Ya bir şey diyebilir miyim?
Emin de elimden kalemi aldı.
Efendim.
Bak şu kapama, açma, bu da ses kısmı. Ben şunu e, Nisa şu arka kamerasını da çizecekti. Şunları da çizmeye çalıştım. Ben çizemezdim zaten.
Ama o telefonu eline aldı.
O zaman telefonu kazanan Emin. Emin.
İkiniz de birer ödül kazandınız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ben hepinize görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. En iyi çizen kazanır yarışmasının ikincisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 150 like demiştim başında.
100 like.
Bu video 150 like gelirse bunun ikincisi gelecektir. Bugünkü videom bu kadar. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hepinize görüşmek üzere.
Hayır.
Tamam.
Görüşmek üzere diyorum ben arkadaşlar.
Ben en güzel hediyeyi kazandım da bence. Arkadaşlar şöyle çizdik. Tekrardan bir gösterelim. Bu benimki, bu Nisan'ınki arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın sağlıcakla.